Selamlar, ben Eymen. Bugün yine karşınızdayım. Clash Royale'de kaldığım yerden devam edeceğim. Madenci duvar yıkıcı destesiyle başlayalım. Bugün Kupa Ligi'nde kasacağım biraz. Geçen sefer liglerde kasmıştım. Eşit seviye kral kuleleri tamamdır. Cellat'la başladı. Bebek ejder oynayacağım. O elit barbar. Alev topu deneyeceğim bir tane. Hadi bakalım. Oo, madenci de geldi. Hızlı oynuyor. Hızlı oynamayı seviyor. Duvar yıkıcıları gönderdim bebek ejderin arkasına. Vuracaklardır. Yarasalarla birlikte çok vurduk. İksiri kalmadı çünkü. Madenciyi atsam mı? Aha, dev iskelet attı. Tamam. Gelsin bakalım. Valkür, bebek ejder. Ne atacağını da bilmiyorum. Oh, alev topu. Çok güzel. Çok güzel. Cellat attı ama bir iş yapamaz çok fazla. Tamamdır. Madenci. Güzel. Madenciyle aldık. Vurdu bir kere be. Hoş. Kaç vuruyor? 350. Uuu, ayna. Vay canına. <laughs> Aha, kuleyi aldık. Aldık mı? Alamadık. Döndürelim desteği. Yine Valkür. Oo, korktuğum kartlardan birisi. Mega. Hadi be. Vurdu biraz ama tamamdır. Kulesini almaya gidebilirim. Alev topu hazır olsun. Minyon sürüsü atabilir. Hemen alalım kuleyi. Zorlamaya gerek yok. Güzel. Kulesini de aldım. Hoş oldu bu. Ve çok güzel bir alev topu. Valkür tuttu orayı. Savunmaya oynayacağım artık. Daha çok cellat attı tabii ki de. Normal. Aşağıdan mega şövalye. Oo, aynaladı bir de. <laughs> Cellat aynalıyor genelde. Bir dev iskelet. Az uzak dursun diye şöyle bir alev topu. Tomruk ve alev topu. Dikkatli olalım. Madenci.
Vay. Çok rahat bir şekilde ilk maçımızı kazandık. Güzel oyundu. Böyle devam edersek de güzel olur. Artı 28. Yani bir tane sandık varmış. Başlayalım bir kere daha. Bu sefer 12 seviye Kral Kulesi geldi. Daha zor olacak tabii ki de. 10 seviye duvar yıkıcılarıma karşı. Uuu, hemen başladı. Çok korktuğum bir deste X'yi. Eyvah, eyvahlar olsun. Çok yanlış attım Mega Şövalye'yi. Bebek ejder de geldi. Şöyle duvar yıkıcılar belki. Hadi. Çok güzel. Ama ben şimdi minyon sürüsüne ne yapacağım? Onu da tuttum. İksirimiz yok. Her şey olabilir. Hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Çok riskli. Ama iksirim doldu ya. Uuu. Hayır hayır hayır. Kart yok. Kart yok. O kuleyi aldı artık. Yapacak bir şey yok. Madenci. Keşke az daha erken atsaydım. Ama sorun yok. Vurduk bayağı. Şöyle bir tomruk. Tamamdır. Devam. Kulemizin 39 canı var. Garantiye almak isteyecektir. Oo, direkt kaybettim. Kötü oldu bu. Yine yaptı. Mega'yı bu sefer doğru attım. Az önce Mega'yı yanlış atmasaydım güzel olurdu da. Oo, çok kötü oldu bu. Çok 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 kötü oldu. Yani. Bilmiyorum. 13 seviye bebek ejderi var. Kazanmam çok zor. Bundan sonra ama. Ne yapsam ki? Bilemiyorum. Bu kuleyi de kaybettik sanırım. Hayırlısı.
Yani zorlu bir maçtı tabii ki de. Belki bir kule alabilir miyim? Zor. Kuleyi kaybetme riskim de var. O da söz konusu. Ama belki bir kule alabilirsem. Belki. Aha, alabilirim. Aldık. Bir kule aldık. Çok güzel. İyi savunma yaparsam devam da edebilirim maça. Hadi bakalım, hemen desteği döndürelim. Balon atabilir çünkü. Balondan korkuyorum ve çok hasar verdik. Böyle devam hadi. Başarabilirim. Gel bakalım. Eyvah. Bebek ejderden korkuyorum biraz. Hadi bakalım bir daha. Madenci duvar yıkıcı. Çok güzel. Bir daha vurduk. Az kaldı. İnanıyorum başaracağım. Balon atmıyor. İlginç. Balon atarsa biraz kötü olur ve bebek ejderim kaybetti orada. Attı balonu. Hadi bakalım. Şöyle. Bebek ejderin göremeyeceği şekilde attım yarasaları. Çok güzel, çok güzel. Geliyor mu? Gelir mi? Biri gitti. Vurduk ve kazandık. Çok güzel galibiyetti. Çok güzel comeback attım. Çok güzel kazandık. Son anda. Şunu açmaya başlasın. Ödülde 5000 altın. Tamam. Son bir maça geçmeden önce sizden abone ve olup like atmanızı isteyeceğim. Çok bir şey değil. Beğenirseniz like atarsanız sevinirim. Bu kadar. <laughs> Yine 12. seviye biri çıktı. 13 seviye Pekka yaptı. Hemen madenci atsam ne yapabilirim diye düşünüyorum. O çok kötü oldu bu. Biraz kötü oldu ama. 13 seviye cadısı da varmış. Sürekli emoji atıyor. Emojileri bir kısıtlayacağım.
Eyvah! Keşke Valkür'ümü atsaydım. Pekka kuleye vuracak kesin. <laughs> Arkadaşlar, bu maç hiç güzel geçmedi benim için. <laughs> Belki bir maç daha yaparım onun için. Maç kötü geçti ya. Ondan belki bir maç daha atarım. Son maç dedim ama. Bu maçın telafisi gibi. Yine Pekka attı. Bari Pekka gelene kadar biraz vurabilirsem. Çok da vuramam ama. Pes etmek yok hiçbir zaman. Uuu, hiç vurmadı cadıya. Hala çok canı var cadının. Mega şövalyem var. Fişekçi atarsa onu kullanacağım. Uuu, çok hızlı oynuyor. Çok. 14 seviye barbarlar. Hiçbir şekilde kazanamam ben bunu sanırım. Öyle düşünüyorum. Cadıyı sonunda kestim. Pekka vuracak mı? Vurmasın. Ah, bittik. O, kaybettik sanırım arkadaşlar. Çok yüksek seviye kartları vardı. Kaybettim. Yani biraz normal kaybetmem. Çok yüksek çünkü kartları. Son bir maçta liglerde yapayım. Liglerde de zaten düşme yok. Altın basamağım var. Bir maç yapayım liglerde de. Sonra da bitirelim videoyu. En azından burada bir seviye sınırı var. Güzel oluyor öyle. Oo, dev cadı. Eskilerden mi yoksa? <laughs> Oo. Mega Şövalye çok uğraştı ama. Mega Şövalye'yi tank kule Mega Şövalye odaklanmasın diye bir madenci odaklandı ama. Bebek ejderi odaklandı. Of, çok kötü oldu. Çok hasar yiyip az hasar attık. Tomruk.
Eyvah. Biraz kötü oldu. Fırın da vuracak. Fırını ana hesabımda kullanıyorum. Bu hesapta kullanmıyorum ama. Yani fırın güçlü bir kart. Ana hesabımda son seviye yaptım fırın zaten. Çok fazla kullandığım için. Çünkü eskiden fırın ikişer ikişer çıkarıyordu. Ben desteme win condition koymayıp yani fırın benim saldırı kartımdı. Fırınla atak yapardım. Hala da öyleyim sayılır. Fırın benim saldırım. Bu maç da kötü gidiyor biraz ama bilmiyorum, her şey olabilir. Clash Royale bu. Olmaz dediğimiz şey oluverir. Güzel. Vurduk biraz. Hadi be. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Yine geliyor dev. Kuleyi kaybedeceğiz gibi sanırım. Evet, kaybettik. Oo, çok kötü oldu bu. Bir goblin hala hayatta olduğu için. Alev topu. Bir de tomruk atarsam. Madenci. Hadi. Hadi madenci. Ya. Goblin çetesi çok etkili oldu. Yani kazandı. Yine geçen video gibi 2 galibiyet 2 mağlubiyet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz abone olup like atarsanız da sevinirim. Görüşürüz.